Çocuksun sen. Sesinin çağlayanına düştüm. Bir çiçeğe tutundum düşerken. Hala oradayım. Sallanıp duruyorum. Bir saatin sarkacı nasıl gidip geliyor. Gidip geliyorsa öyle. Zaman benim işte. Nesneleşiyor tüm anlar. Dursan ölürüm. Paramparça olur dünya. Çocuksun sen. Sesinin çağlayanına düştüğüm. Uçurum diyordun. Bir aşk uçurum özlemidir. Bırakıyorum kendimi bu yüzden sesinin boşluğuna. Tutunabileceğim tüm umutları görmeyeyim için gözlerimi bağlıyorum geceyi mendil yaparak. Gözlerim bir yerlerde daha bağlanmıştı. Bunu unutmuyorum. Unutmuyorum hiç. Çocuksun sen. Alnına kırlangıçlar konan.
Eyvallah, eyvallah. Hayatımı kurtardın kaptan, sağ olasın.
Sizi ben değil, sizi Allah kurtardı. Tekrar geçmiş olsun. Gelin sizi bir hastaneye götüreyim.
Yok yok, hiç zahmet etme. Zaten yeterince zahmet verdim sana. Sen olmasaydın ölüyordum.
Yaşayacak ömrüm varmış.
Çok sağ ol kaptan. Sana borcumu ödemek isterdim ama halimi görüyorsun.
Estağfurullah, ona söz.
Sağ olasın tekrar.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Biliyorum. Biliyorum ben sen gitmedin hiçbir yere. Hiçbir yere gitmedin sen, biliyorum. Hiçbir şey olmadı sana. Sana bir şey olmuş olsa ben böyle kokunu alamazdım ki.
Ne? Ah, bulunmuş. Oh, oh, şükürler olsun. Şükürler olsun. Bizim hastanede değil mi? Hemen gidiyoruz.
Hastaneye.
Baş üstüne efendim.
Ne demek hastanede değil? Şevket, sen kardeşinin yanında değil misin?
Cahide ne oluyor?
Peki, peki tamam. Balıkçılar bulmuş, sahile getirmişler. O da çekip gitmiş.
Yaralı değil mi?
Yok değilmiş. Değilmiş.
Bir gömleğe sarılıyorsun ama bana sarılamıyorsun. Az önce beni bir daha görememekten korkarken şimdi yüzüme bile bakmıyorsun. Bunu bize neden yaptın Gülru? Bizi bu hale neden getirdin? Neden?
Kurtulmuşsun. Gördüm, rahatladım. Gidiyorum şimdi de. Ömer, Ömer ne yapıyorsun? Ya!
Hiçbir yere gidemezsin.
Kendine gel, aç şu kapıyı.
Asıl sen kendine gel Gülru. Eğer bu kapıyı açmamı istiyorsan bunu bize neden yaptığını bana itiraf edeceksin.
Ya!
Şükürler olsun evde.
Beni zorla konuşturabileceğini mi sanıyorsun? Yok diyorum sana. Yok, sana söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Ömer, Ömer oğlum biz geldik, aç kapıyı. Ömer! Aç.
Geldiler. Ya geldiler, duymuyor musun?
Umurumda bile değil Gülru. Kimin geldiği umurumda değil.
Ömer saçmalıyorsun.
Korkuyorsun değil mi? Seni burada görürlerse anlayacaklar diye korkuyorsun. O zavallı, o duygusuz evliliğini anlayacaklar diye korkuyorsun.
Ömer benim gitmem lazım. Aç şu kapıyı, aç, buradan çıkacağım. Kimseyle karşılaşmak istemiyorum.
Korkma Gülru. Sen Cihan'dan başka kimseyi kandıramadın. Onlar da biliyor. İkimizin bildiğini herkes biliyor Gülru. Beni hala sevdiğini herkes biliyor.
Niye açmıyor bizi? Duymuyor mu acaba? Fenalaştı. Fenalaştı Ömer. Ömer! Duymuyor musun bizi? Açar mısın kapıyı lütfen? İyi misin?
Bir dakika, bir dakika. Bana anahtar vermişlerdi ya.
Yeter artık, aç şu kapıyı.
Bence de artık yeter.
Ömer boşuna üzerime geliyorsun. Sana duymak istediğin hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben sana cevabımı verdim. Ben seçimimi yaptım. Onunla evlendim ben. Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bitti.
Bitmedi Gülru. Bu konuşma burada bitmedi. Gülru. Kızım kime diyorum ben ya? Alo bak duyuyor musun beni ya?